Merhabalar, ben Adem Tok, Tok İnşaat Yatırım'ın sahibi. Sizlere otel konsept projemizi paylaşmaktan gurur duyuyorum. En iyisini yapmak için elimizden geleni yaptık ve en iyisini yaptığımıza yürekten inanıyorum. Sizleri ofisimizi görmeye bekliyorum, davet ediyorum. Tüm bildiklerinizi unutun. Tamamen Cadde 54'te yapılan bu konseptimizi gelip gördükten sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi sizlere tanıtayım. Gördüğünüz gibi ofisimiz yaşam alanına çok uygun, maksimum seviyede fayda sağlayan şekilde tasarlandı. Mutfağı, yatağı, televizyonu, dolapları, gizli buzdolabı, gizli çamaşır makinesi, hepsini yerleri gizli, hepsi mimarlarımızca tasarlandı. Bizimle iletişime geçmeden Cadde 54'te lütfen karar vermeyin. Sizleri ofisimizde bekliyorum. 25 yıllık tecrübemizi burada bu işimize de yansıttık. Adem Tok İnşaat Yatırım olarak her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bunun gayreti içerisindeyiz. Her şey bir hayalle başlar. Biz bu yola hayalle çıktık. İnanın ki hayallerimizin üstündeyiz.